Günalp. Sana ne aldım? Ne bu?
Karpuzlu.
Karpuzlu ne?
Karpuzlu işte.
Sakız.
Karpuzlu sakız.
Bak kardeşin de orada yaramazlık yapıyor.
Evet.
Otur da aç bakalım.
Nasıl açacaktık anne?
Ay kokusu buraya geldi.
Anne nereden açacaktın?
Şuradan mı açacağız? Dur bakayım. Hah, şurada şey var.
Nasıl?
Yere atmıyoruz değil mi anneciğim?
Özür dilerim. Alırım. Yok. Bunu alayım.
Nasıl kokuyor?
Oha! Çıkartınca daha da güzel kokuları geliyor.
Koku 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 diye. <laughs>
Kokuları geliyor anne.
Bak bak kardeşin de geliyor.
Ay!
Çilek yemişsin, yanan çilek olmuş.
Evet.
Neyse boş ver, sonra yıkayalım. Yıkamışsın, oraya çıkartamamışsın. Günalp'in en sevdiği ne? Ne senin en sevdiğin?
Çilekli şey, sakız.
Evet, Günalp çilekli olan her şeyi çok seviyor. Bir de karpuzlu değil mi Günalp?
Evet.
O zaman arkadaşlarına bay bay yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.